Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle İlk Okuma ve Yazma ikinci kitabımızın sayfa 171. sayfasındaki büyük H harfi bölümünü yapacağız. Evet, büyük H harfine başlamadan önce 3 tane H harfiyle başlayan kelime düşünelim. Siz de düşünün, ben de düşüneyim bu arada. Birinci kelimemiz hazır tabii ki, görseldeki kelime horoz. Ama diğer iki kelimeyi bir düşünelim bakalım neler olabilir. Evet, benim iki tane isim geldi aklıma. Söylüyorum. Birinci kelimem horoz. İkinci kelimem Hasan. Üçüncü kelimem de Hiranur. Evet, bunlar öğrencilerimin isimleri. Siz de kelimelerinizi aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Böylece ben de hangi kelimeleri bulduğunuzu görebilirim. Evet, hadi başlayalım bakalım. Evet, bunu 3 seferde yapacağız. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde. Evet, şimdi buradan yapalım. Elimiz alışsın. Bakalım. Evet, şimdi yazmaya başlayalım. Yazarken de söylemeyi unutmuyoruz tabii ki, artık bunu öğrendik. Bakalım, şöyle tutayım. H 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 H. Kendimiz yazmaya başlıyoruz şu an. H H H H. Evet, devam edelim. H H H H H H H, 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 H. Evet sevgili çocuklar, büyük H harfini bitirdik. Bakın artık daha az bölüm vermeye başladılar. Çünkü harflerin sonuna çok yaklaştık. Ve artık bunlar sizin için daha kolay olmaya başladı. O yüzden bölümümüz bile daha kısa. Altta da H harfinin yazılı olduğu balonları boyayalım bölümü var. Evet, burada size işaretleyeyim. Siz de onları boyayabilirsiniz. Zaten H harfini, büyük ve küçük H harfini tanıyoruz artık. Evet, bir bunu boyayacağız. Bir bunu boyayacağız. Bir de bunu boyayacağız. Diğerlerinin H harfi olmadan artık anlayabiliyorsunuz. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.